Hicret ettikleri günden itibaren, hicret ettikleri andan itibaren Resulullah Aleyhisselam Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'yi inşa ettirdi. Mescid-i Nebevi'nin yanında Ashab-ı Suffa'yı inşa ettirdi. Bir de Mescid-i Nebevi'nin yanına kendine bir ev inşa ettirdi. Yerleşildi. Yerleşir yerleşmez bize on sene boyunca sadece Rabbimiz Allah'tır. Allah'tan başka hiçbir ilah tanımıyoruz. Lat'ı, Menat'ı, Uzza'yı, Hubel'i inkar ediyoruz. Sizi de bir olan Allah'a imana davet ediyoruz dediğimizden dolayı on sene boyunca bize zulmeden, envai şekilde zulmeden, on senenin neticesinde de bizi öz yurdumuzdan, öz vatanımızdan, kendi memleketimizden, toprağımızdan, mallarımıza, mülklerimize, dükkanlarımıza, tezgahlarımıza, arazilerimize, evlerimize, her şeyimize el koyarak bizi memleketimizden çıkarıp muhacir olmaya zorlayan bu Mekkeli müşriklerin yaptıklarını onların yanına bırakmayacağız. Onlara bunun hesabını soracağız, bunun intikamını alacağız. Mekke-i Mükerreme'den muhacir olarak çıkarıldığımız Mekke-i Mükerreme'ye şanla, şerefle orayı fethederek yeniden gireceğiz. Orada Beytullah, Allah'ın evi Kabe-i Muazzama var. Allah'ın evi olan, Beytullah olan Kabe-i Muazzama'yı o müşriklerin ellerine bırakmayacağız. Allah'ın evine doldurdukları putları o evden kırarak çıkaracağız diye yemin ettiler. Hani diyorlar ya İslam dini barış dinidir. elli sefer söyledim, elli bin sefer de söylerim. Ben söylemekten bıkmam, siz belki dinlemekten bıkarsınız. İslam dini yalnız barış dini değildir. İslam dini barış isteyene barış dinidir, savaş isteyene savaş dinidir. Bak on sene Mekke döneminde Allah Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen.
Diye emretti. Kur'an ayeti. Allah'ın Rab, Rabbinin kullarını Rabbinin yoluna hikmetle, vaazla, nasihatle, sohbetle, tebliğle, irşatla çağır, davet et dedi. on sene boyunca size ne yaparlarsa yapsınlar, gıkınızı çıkarmayın. Onların size yaptıkları, yaptıkları çirkefliklerle onlara mukabele etmeyin. on sene boyunca onları çağırın. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'de on sene çağırdı onları. Bütün zulümlere rağmen. Ama on sene sonra Medine-i Münevvere'ye hicrete mecbur bırakılınca o gün bu yapılanın intikamı alınacak. Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama o müşriklerin eline bırakılmayacak. Öz yurdumuzdan muhacir olarak çıkarıldık. Öz yurdumuzu yeniden fethederek oraya gideceğiz denildi. Ve Bedir Savaşı'nın hazırlıkları başlandı. Medine döneminde, Mekke döneminde Mevla "Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen" buyururken Medine döneminde Mevla Teala Hazretleri ve qatiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekunet dinu kulluhu lillah fe in intehev fe innallaha bima ya'melun basir buyurdu. Ve qatiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekunet dinu lillah fe in intehev fe la udvane illa ala zalimin buyurdu. Yani artık strateji değişti, taktik değişti. on sene Mekke'de sadece davet vardı, tebliğ vardı, irşat vardı. Mukavemet yoktu. Mukatele yoktu, cihat yoktu, sabretmek vardı. Sonra Medine'ye hicret oldu, strateji değişti, taktik değişti. Artık gücümüz, kuvvetimiz, kudretimiz var. Medine-i Münevvere'de federe bir İslam devletimiz var. Küçük bir İslam ordumuz var. Ordumuzun teçhizatı var. Yeterli derecede paramız var. Bir devletimiz var. Şimdi biz bize yapılan bu on senelik zulmün, bu hakaretin hesabını sormaya Allah'ın emriyle mecburuz. Enfal suresinin otuz dokuzuncu ayetiyle, Bakara suresinin yüz doksan üçüncü ayetiyle biz artık buna mecburuz denildi ve Mekkeli müşrikler, godamanlar, Suriye'ye, Şam'a, Mekke-i Mükerreme'den bir ticaret kervanı yola çıkardıklarını Medine-i Münevvere'de Resulullah Aleyhisselam haber alınca o ticaret kervanı Mekke'den Şam'a giderken Medine'den, Medine'nin yakınından geçmeye mecbur olduğu için biz şimdi onların o ticaret kervanına yol vermeyeceğiz. Bize yapılan on senelik zulmün hesabını onlardan soracağız. O ticaret kervanına el koyacağız. E tabii ki koyacak. Zaten o ticaret kervanının içerisindeki malların çoğusu Müslümanların malları. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicrete mecbur bırakıldıkları zaman mallarını tamamını o müşriklere bırakıp gitmek zorunda kaldılar. Mekke'deki, Mekke'den çıkan Müslümanların bıraktıkları mallarla o ticaret kervanı düzüldü.